Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam size bu modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Bu akşam diyorum, akşamları çektiğim için tabii ki. <laughs> Evet, bu bir yatak odası için ya da salon, vitrin, herhangi istediğiniz bir yere sehpa örtüsü de olabilir. Ama ben yatak odası için yapmıştım. Bunun yapılışını göstereceğim şimdi size. Evet. İpimizi alalım. Ortadan başlıyoruz. İlk önce şurayı yapacağım. Şöyle göstereyim. Kamerada kaydı. sekiz tane zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En baştaki zincirle burayı birleştiriyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Buraya üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç defa da çekerek. üç tane trabzanı yaptık. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Aynı deliğe üç defa çekerek başını doluyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üç zincir. Başını doluyoruz. bir, iki, üç. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç. Şu altta kalan ipi altında gezdirerek yok ediyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolgu yapacağız. Şimdi bunu ördüğüm ip daha ince. Ören bayanın bu yetmiş numaraları vardı. Şimdi bu, şimdi ördüğüm ip biraz daha kalın bir ip. Şöyle bir ip. İstediğiniz tabi boyutta iple yapabilirsiniz tığla. bir, iki, üç. Tekrar burayı dolduruyorum.
Evet, son trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arasına üçer tane zincir çekerek buradan birleştiriyoruz. Evet. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Her trabzanın üzerine, burada gördüğüm her trabzanın üzerine tekrar üçlü trabzan yapacağız. Burada iki tane deliğimiz var. Zincirlerle bu delikleri oluşturacağız. Yuvarlak örmeye devam edeceğiz. Burada ilk trabzanımı zincir çekerek oluşturuyorum. bir, iki, üç tane. Başını doluyoruz. Hemen üzerine batıyoruz. Pardon. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç. <clears throat> bir, iki. Şimdi buradaki zincirler önemli tabi. Bu ince iple olduğu için çok sıkı ördüğüm bu model. Burada üç tane çekmişim sanırım. Evet. Yine üç tane zincir çekelim. Pardon, iki tane zincir çekelim diyecektim. Kalın ip çünkü şu an elimdeki. iki tane zincir çektim. Yine başını doluyorum. Ortadaki deliğe batıyorum. bir, iki, üç. Aynı şekilde <clears throat> buraya tekli trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar trabzanların üstüne üç tane yapacağız. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Ben bunu iki defa da çekenler de var. Fark etmez. iki defa da çekebilirsiniz. El alışkanlığıyla alakalı. iki zincir. Tekrar deliğe batıyoruz. Bir trabzan. Tekrar iki zincir. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Trabzanların üzerine tekrar trabzan yapıyoruz. üç tane. Aralarda iki zincir çekerek ortadaki deliğin içine batıp tekrar bir tane trabzan yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız.
Evet, ben sırayı tamamladım. Her trabzanın üzerine üçerli yine aynı şekilde trabzan yaptık. Şurada sadece delik sayısını arttırdık. Bitişinde de yine iki zincir çekip buradan birleştiriyoruz. Evet. Şimdi üçüncü sıraya geldik. Ben burada iğneyle takip ediyorum. Üçüncü sırada buradaki trabzanın üzerine altı tane trabzan yapıyoruz. Arada zincirle. Şu modeli yapacağız. Sonrası yine zincir, bir trabzan, zincir. Çiçek modelini çıkarmaya çalışacağız. Neyse, yaparken göstereyim. Bu üçlü trabzanın üzerine altı tane trabzan yapacağız. Araya zincir çekeriz. üç bu tarafına, üç bu tarafına. iki, üç. üç zincir çektim. Aynı deliğe bir kez daha battım. iki. Ortadakine tekrar batıyorum. üç defa da çekiyorum. iki tane zincir. Tekrar aynı deliğe bir kez daha batıyorum. iki, üç. Yanındaki deliğe tekrar aynı deliğin içine değil, hemen şuraya zincirin dışına çıkmadan bir tane daha yapıyoruz. Pardon. Şöyle. Şöyle üç oldu. Şu üçlü trabzanın üstüne üç üç altılı trabzan yapmış olduk. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Bu ortadaki alttaki tekli trabzanın üzerine batıyoruz. Aynı şekilde trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir. <coughs> Pardon arkadaşlar, bu sene gribi atlatamadım. En baştaki trabzanın üzerine batıyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. Tekrar aynı deliğe, aynısına, aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi hemen ortadakine, yanındakine bir, iki, üç. Tekrar iki tane zincir. Aynı ortadaki deliğe tekrar batıyoruz.
üç defa da çekiyoruz. Hemen yanına iki oldu. Tekrar onun yanına. Yani bu altılı trabzanı üçlünün üzerine sığdıracağız eşit şekilde. Tekrar iki zincir. Tekli trabzanın üzerine geliyoruz. Boşluğa batmıyoruz. Trabzanın tam üstüne batıyoruz. Tekrar iki zincir. İçini aynı yere. Şimdi ortaya. Üç tane oldu. bir, iki, üç. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz. Ben kamerayı durdurarak yapıyorum. Çünkü devamlı komple örsem çok uzun bir video oluyor. Durdurduğum halde çok uzun oluyor zaten. Ben şu şuraya kadar gelince tekrar, evet, ben sıramı tamamladım. Bitişi gösteriyorum şimdi. Buraya aynı şekilde batıyoruz. Çıkıyoruz. bir, iki, üç. üç sırayı tamamladık. Burada şimdi bir, iki, üç sırayı tamamladık. bir, iki, üç. Şu sırayı yaptık. Şimdi bunun üstünü yapacağız. Bakın şu sırayı yapacağız. Şöyle. Aynı trabzanların tekrar üzerine üç tane yapıyoruz. Burada uzun bir zincir çekiyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Yaparak göstereyim. Burada bitirdik. Tekrar bir, iki, üç zincir. Trabzanların üstünü aynı şekilde dolduruyoruz. Bakın bu bir, iki, üç, dördüncü trabzanımız oldu. Aşağıdan yukarı doğru sayarsak bir, iki, üç, dört. <clears throat> Burada on iki tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dört tane zincirini delik yapmak için kullanacağız. Başını dolamadan bir, iki, üç, dördüncü zincirin üzerine batıyoruz.
Burada bir delik oluşturuyoruz. Şu. Hatta burada dördüncü değil beşinci delikten oluşturalım. Dörtten küçük olacak. Beşinci delikten oluşturalım. Çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şöyle de hesaplayabilirsiniz kendiniz. sekiz. sekiz orada, sekiz orada hesabı. Bu şekilde. Tekrar başını doluyoruz. Buradaki trabzanın üzerine geliyoruz. Buraya üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. iki, üç. Şimdi şurada bir değişiklik yok. Şurası aynı şekilde gidiyor. Yine iki tane zincir. Bu çizgiyi takip edebilmeniz kolay. Bir tane trabzan. Tekrar iki tane zincir. Aynı şekilde burayı da yapacağız. Burayı üçlü trabzanla dolduruyoruz. Ve zincir çekiyoruz. Şunu oluşturacağız tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Evet, az önce de on iki çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beşinci delikten, zincirden pardon, batalım, çıkalım. Tekrar sekiz tane, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyoruz. Aynı şekilde geliyoruz. Buradaki trabzanı dolduruyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. bir, iki, üç. iki tane zincir. Ortadaki trabzana batıyoruz. Tekrar iki zincir. üç tane trabzan yapacağız.
Yine aynı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Beşinci deliğe batalım. Çıkalım, dördüncü delik oluşsun. Tekrar bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Trabzanımızın üstüne batıyoruz. üç defa da çekiyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız şimdi. Evet, sıramı tamamladım ben. Buradan birleştiriyorum yine. Şöyle göstereyim. Ay pardon, ipler dolandı. Şu şekilde yaptık. Görünüyor mu? Bu zincirleri oluşturduk. Şimdi bu zincirlerin üzerine tekrar bir model gelecek. Şimdi şuradaki bölüme geçiyoruz. Burayı yapacağız. Ama şununla beraber, şurayla beraber şu modele geçiyoruz. Bir üstteki modele geçiyoruz. Evet. Şimdi bu trabzanın üzerine tekrar üçlü trabzan dolduracağız. bir, iki, üç. Ama hepsini beraber çekeceğiz burada. Şöyle tamam. bir, iki dedik, kaldık. Tekrar başını doladık. Yanındaki deliğe bir, iki, üçüncüleri hepsini birlikte aldım. üç tane zincir çekiyoruz. Burada zincirimizin tam ortasına batıyoruz. Zaten sekiz zincir burada, sekiz zincir burada kalıyordu. sekiz zincirin ortasına gelecek şekilde, pardon, başını doluyoruz. Bu zincirin üzerine trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Böyle. Tekrar üç zincir. Şimdi şuradaki deliğe, yapmış olduğumuz deliğe <clears throat> kaç tane? bir, iki, üç, dört tane üçlü trabzan yapacağız. Yukarı tutuyorum, kamerada görünmüyor. bir, iki, üç, dört tane şuraya yapacağız.
Başını doluyoruz. Tam batıyoruz. iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. iki, üç. iki zincir. Başını doluyoruz. bir, iki, üç. Tekrar başını doluyoruz. bir, iki, üç. Kaç oldu? üç. Kaç taneydi? Bu modeli benim yapmış olmama rağmen modeli çıkartırken <clears throat> zorlanıyorum hala. Tabi seneler önce yapmış olduğum bir dantel. bir, iki, üç. Evet. Şu şekilde oldu şimdi. Buraya dört tane üçlü trabzan yaptık. Araya iki tane zincir çekerek. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Aynı şekilde başını doluyoruz. Zincirin tam ortasına bir trabzan yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir. Buradaki trabzanımızın üstüne batıyoruz. Üçlü trabzan yapacağız. En başta hepsini aldık. Şimdi başını doluyoruz. Buradaki nokta hepsini almayacağız. İki tane çektik. Bekliyoruz. Tekrar başını doluyoruz. Üçüncünün üzerinden tekrar yapıyoruz. Bekliyoruz. Tekrar başını doluyoruz ve karşıdaki trabzanların üzerine geçiyoruz. Tekrar trabzan yapıyoruz. Hepsini birlikte alacağız. Bu trabzanları birleştireceğiz burada. Bir daha başını doluyoruz. bir, iki çektik. Üçüncüyü de yapalım.
bir, iki. Şimdi hepsini birden alıp hemen zincirle sıkıştıralım. Bu şekilde. Şuradaki birleştirmeyi yaptık şimdi. Böyle de göstereyim. Şöyle. Bu sırayı da bu şekilde get-, devam edeceğiz. Ben bir kez daha yapayım tekrar. Buradan üç tane zincir çekiyoruz. Buradaki zincirin tam ortasına batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir. Burada yapmış olduğumuz deliğin üzerine gelip buraya üçlü trabzan yapacağız. dört tane. İkinci, üçüncü. Aralarda iki tane zincir. Tekrar başını doladık. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki tane zincir. Şu delikleri biraz daha büyük tutmakta fayda varmış. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet. üç. Dördüncü yapalım. Ben pek anlatma konusunda iyi değilim ama umarım kamerayı düzgün çekebiliyorumdur. Evet, dört tane yaptık. Tekrar bir, iki, üç zincir. Zincirin ortasına batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Tekrar üç zincir. Şimdi buradaki şu üçlü trabzanları birleştireceğiz. Aynı az önce yaptığımız gibi. Başını doladım. İlk trabzanı normal ördüm. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü çekmiyorum. Başını doluyorum. Üçüncüyü çekmiyorum. Tekrar başını doluyorum. Karşıya geçiyoruz. Karşıdaki trabzanın tepesine batıyoruz. iki. Tekrar başını doluyoruz.
Bir, iki. Tekrar doluyoruz. Bir, iki. Şimdi hepsini birden çekeceğiz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, ne oluşuyor? Boşluk oluşuyor. İlmek oluşuyor. <laughs> Evet. Hepsini birden çektik. Hemen bir zincirle kapatalım. İşte böyle. Şimdi bu sırayı aynı bu şekilde tamamlayacağız. Şu tepeleri yapacağız. Şurayı birleştireceğiz. Evet, şimdi son sırayı bitirmek üzereyim ben. Şu şekilde bir model oldu elimde. Şimdi şurayı birleştireceğim. Burada üçünü beraber almıştım. Burada birleştirirken aynı trabzanları diğer tarafta yaptığım gibi üçünü birlikte alırken karşı tarafla birleştireceğim. Evet. Şimdi şuraya da tepesine batıyoruz. Hepsini birlikte çekiyoruz. Tekrar bir zincir. Gördüğünüz gibi şöyle bir model oluştu. Şöyle göstereyim. Şuraya yapmış olduk şimdi. Şu sırayı yapmış olduk. Devamında burası gelecek. Yalnız burayı artık ikinci videoda, şu çiçekleri ikinci videoda çekeceğim. Bu biraz daha kalın bir ip olduğu için daha büyük görünecek motif. Bunu bir sehpa üzerine yapabilirsiniz. Masa üzerine yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar büyütebileceğiniz bir model yani. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. İkinci videoda devamı gelecek. Hoşça kalın.